Abilerim sakin ol. <laughs> Sakin ol. Niye bu, bu, bu ne sinir? Niye bu kadar sinirlisiniz? Aa, bu ev boştu değil mi? Tamam. O ev şey, yani boş dediğim bizim ihtiyacımız olan bir şey yok. Yani şey var, demirci masası var ama demirci masasıyla da pek bir işimiz yok abi. Pek, pek bir işimiz yok değil, hiç işimiz yok. <laughs> Yani demirci masasını bir şey kullanmayacağız yani. Amacımız oyunu bitirmek. Merdivenden düştüm. Aa, merdivenden düştüm. <laughs> Ama bir bile sıkıntı yok. Favori köylüm yine bu, burada da var. Ama sandıklardan bir türlü zümrüt, zümrüt çıkartamadım. Tamam abi. Burası sizin bölgeniz, tamam, yaklaşmıyorum. Sakin ol. Minecraft'taki bütün karakterlerde keko olmuş. Bu ne? Önüne gelen bize sataşıyor. Yani biz masumuz. Bu ne? Ekmek ne alaka? Sen haritacısın. Ekmeğin ne işi var <laughs> sende? Neyse, acıkmışsındır, olabilir. Şöyle bir tane haritayı açayım. At gitsin. Bunlar da at gitsin abi. Şuradan bir tane hemen hızlı bir şekilde table yapmam ve kılıç yapmam gerekiyor. Biliyorsunuz. Aha, iki tane aldım bile. Şöyle çubukları da al abi. Şöyle bir tane kılıç. Tamamdır. Şunları da şöyle düzenli bir şekilde. Şimdi table almam gerekiyor. Bir insan nasıl tava tek atamaz? Kritik vuruş yapmadım ya, o yüzden. Tamam. Şimdi Golem Bey. Yerden üç tane toprak alacağım ve üç tane toprak senin şeyin olacak. Sen anladın. Kesebileceğim yani üç tane toprakla seni. Evet. <laughs> Kim girecek camı kırdım. Yani kapıdan da dolaşmıyorum artık. Camdan alıyorum. Camı kırıyorum abi. Goleme yazık la. Harbiden. Yani golemlere kıyamıyorum ama mecburen gerekiyor. Yani şuradan biraz yemek toplayacağım. Bu köyde şey yok ya. Neden bu köyde saman balyası yok? Abi koskoca köyde sadece şeylerde, e, kazanlarda su bulduğuma inanamıyorum. Köyde su yok. Köyde gerçekten su yok. Yani neyse, en azından buradan bulduk abi. Bu da, bu da olmasa yani. İşimiz gücümüz yok, dolaşıp duracağız artık. Şimdi ne yapacaktım? Ha, toprak. Tamam, toprağı kullanalım şöyle.
Şu lavları da al. Evet, bazen sıkılabiliyorum çok fazla oynadığımda arkadaşlar ama siz güzel yorum attığınızda ge- gerçekten abi bütün yorgunluğum geçiyor harbiden. Onları okumayı çok seviyorum. Oy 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 oy. Dur dur dur. Bari sen dur, bari sen dur. Oğlum ayıp değil mi? bire karşı üç. Ha? Durum eşitleyelim mi? bire karşı, evet, bire karşı dört oldu. Hadi bin bin bin. Ha? Yolcu kalmasın, yolcu kalmasın. Nerede nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? O da burada, burada, burada. Gel abi gel. Pişt. Ha. Aa, lava düştü. Bana bakacağım diye lava düştü yazık. Şşt. Pişt. Alo. Bak bak. Ha. Ha gel gel. <laughs> Dur dur. Oy. Şu an ne yaşanıyor? Abi gazdan gelen şeyi, gazdan gelen bombayı şeyi yansıtıyorum şu an. At bunu da abi. Bam. Evet, bu kez lazım olur. Ender Pearl bence. Aşağı falan düşersem evet şey yaparım hemen, başka bir yere ışınlanırım, kurtulurum falan diye düşünüyorum ama çok uzakmış be hocam. Başka kuleye gitmiyor. Şöyle.
Ah, sen o yatağı kırmayacaktın. Ben seni, <laughs> ben seni o zaman göreceğim. Yatağı bir kırma da yetişeceğim. Aha, aşağı iniyor. Yatağı kıracak. Evet. <laughs> Bunlar buraya hapsettim arkadaşlar. Bak bunu siniri geçmiş. Bunun siniri geçmiş. Ama bunun siniri hala geçmemiş. Evet, seni affetmiyorum. Diğerini affedeceğim abi. Heh. Tamam bak. Adam ne güzel yanına gitti. Yani.